Selamlar, merhabalar sevgili kardeşlerim. Geldik hangi ünitemize? Yeni bir ünitemizde maddenin halleriyle alakalı sorular çözeceğiz arkadaşlar. Test 1'den 4. ünitemize başlıyoruz. Sayfa 65'teyiz arkadaşlar. Bu videomuzda sayfa 65'te yer alan test 1'deki sorular yer alacak. O zaman vakit kaybetmeyelim. Hadi gel bakalım, soru bankasının önüne aldıysan soru çözümümüze geçelim. O zaman dersimiz başlasın. İlk sorumuza baktığımızda X, Y, Z saf bir maddenin 3 halini göstermektedir diyor. Yani katı, sıvı, gaz, plazma hali yok. X'in maddenin en düzensiz hali oldu arkadaşlar. Şimdi katı, sıvı, gaz. Buradan soldan sağa doğru gidildikçe, yani katıya ısı verdim sıvı oldu, ısı verdim gaz oldu. Düzensizlik ne yapıyordu? Düzensizlik artar. Yani maddenin en düzensiz hali gaz hali değil mi sevgili kardeşim? Yani ben X'in gaz olduğunu biliyorum yani. X gaz gaz olabilir. Harika. Bir de diyor ki Z'nin Y'ye dönüşürken ısı aldığı bilinmektedir. Bir kere bu X ise Z de şimdi katıdan sıvıya geçerken sola doğru giderken endotermik değil miydi arkadaşlar? Endotermik yani ısı alan, bir katıya ısı verirsek sıvı olur. Yani Z'nin Y'ye dönüşürken Z katı Y'ye yani sıvıya dönüşürken dışarıdan ısı alır. Dolayısıyla Z ne olmuş oldu arkadaşlar? Katı. Z'nin katı, Y'nin de sıvı olması lazım. Doğru seçeneğim C seçeneği demiş oldum. Geldim ikinci soruma. Maddenin katı, sıvı ve gaz hali için aşağıdaki özelliklerden hangisi ortaktır demiş. Bak şimdi. Bütün maddeler bir kere katı maddedir sevgili kardeşim. Şöyle şöyle düzenlidir. Maddenin en düzenli halidir. En sık halidir. Sıvı bulunduğu kabın hacmini alır. Biraz daha böyle boşluklu halidir arkadaşlar. Ve sıvıdır. Bak şimdi gazı bir kabın içine toplamak lazım. Maddenin en boşluklu halidir. Ama sonuçta hepsi tanecikli yapıdadır. Dolayısıyla hepsi için ortak bir özelliktir arkadaşlar. Akışkan olma bak. Katılar akışkan değil. Ama sıvılar ve gazlar akışkandır. Birbirleri üzerinde hareket edebilirler. Dolayısıyla hepsi için değil. Belirli bir şekle sahip olma. Arkadaşlar sadece katıların, sadece katı taneciklerinin belirli bir şekli vardır. Sıvılar bulundukları kabın şeklini alırlar. Gazlar da bulundukları kabın şeklini alırlar. Yani sıvılar bulundukları kabın doldurdukları kadarının şeklini alırlar ama, tamam mı? Dolayısıyla hepsi için ortak değil. Boşlukta yayılabilme sadece gazların özelliğidir arkadaşlar. Katı ve sıvılar boşlukta yayılmaz. Belirli bir hacme sahip olma. Katı ve sıvılar için söyleyebiliriz ama gazların kendine ait hacimlerini biz ihmal ederiz. Bulundukları kabın hacmi gazların hacmi diye kabul ederiz. Hepsi için ortak değildir. Hepsi için ortak olanı sorduğu için doğru cevabım A seçeneği demiş ol. Geldim üçüncü soruma. Su döngüsü ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar yeryüzünde akarsularda sıcaklık etkisiyle buharlaşan su sıcaklığın düşmesiyle birlikte ne yapar? Yağmur olarak yeryüzüne yağar. Yani bir yandan buharlaştı, sıcaklık düştü, bir yandan yağdı. Yağmurda böyle gösterdik. İşte Maddenin hal değiştirebilme özelliğinin insan ve çevreye sağladığı yararlardandır. Evet arkadaşlar, su ne yapıyor? Burada sıvı halden gaz haline geçmiş oluyor. Gaz halden tekrardan sıvı hale geçmiş oluyor. Bu bizim için fayda sağlıyor. Çünkü neden? Mesela doğada kirlenmiş sular doğal yönden sonuçta saf su buharlaşıyor ve temiz su iniyor yeryüzüne. Bu şekilde temizlenebiliyor arkadaşlar. İklim ve bitki örtüsünde etkiler bu durum. Çünkü mesela daha kurak bölgelerde su döngüsünün daha az olduğunu, havanın daha kuru olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Suyun bol olduğu yerlerde daha yeşil olur. Yani iklimi, bitki örtüsü, her şeyini etkiler. Doğru cevabım E seçeneği demiş ol. Geldim dördüncü soruma. Yukarıdaki olaylardan hangilerinde maddelerin hal değiştirebilme özelliğinden faydalanılır? Arkadaşlar direkt biz doğalgazı boru hatlarıyla gaz olarak göndeririz. Yani burada hal değiştirmeye gerek yok. Fakat buzdolaplarında soğutucu akışkanlar sayesinde soğutma işleminin gerçekleştirilmesi. Arkadaşlar anlattık ya. Genleşen gaz. Yani burada sıvı halde bir gaz düşün böyle bir bölmede, tamam mı? Buraya böyle basınç uyguluyoruz biz arkadaşlar. Bu basıncı kaldırdığımızda genleşen gaz tekrardan buhar haline geçtiğinde soğuyor. Klima gazı, arabaların gazları, ısıtma sistemleri bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Soğutma sistemlerinin çoğu bu şekilde çalışıyor. Dolayısıyla burada bir sıvı halden gaz hale geçiş var. Yani ne yapıyordu? Genleşen gaz soğuyordu. Klima gazları böyle çalışıyordu. Burada hal değişiminden faydalanırız. Çakmaklara gaz doldurulması arkadaşlar. Çakmağın içerisinde gazın sıvı halde olduğunu görürsün. Yaktığında gaz hale geçmiş oluyor. Dolayısıyla orada da sıvılaştırma işlemi olduğundan hal değişiminden faydalanıyoruz. Burada hangisinden faydalanılır dediği için doğru cevabım D seçeneği demiş ol. Geldim 5. soruma. Diyor ki LPG ve LNG ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar LPG likit petrol gazı diye anlattım ben sana. LNG'de likit natural gaz. Natural derken doğal gaz. Bu evlerde kullandığımız doğal gaz arkadaşlar. Her ikisinde de maddelerin hal değişimlerinden yararlanır. Arkadaşlar bu başındaki likit sıvılaştırılmış demek. Yani bu sıvılaştırılmış petrol gazı, bu da sıvılaştırılmış doğal gaz. Biz evlerde normal gaz halini kullanıyoruz. Evlerde kullandığımız gazın sıvılaştırılmış hali. Yani her ikisinde de gaz sıvılaştırılıyor. Bak LNG petrol gazıdır diyor. Hayır, natural gaz. Bu doğal gaz arkadaşlar. LPG'nin ana bileşeni metandır. Hayır, doğal gazın LNG'nin metandır arkadaşlar. %90 metandır. CH4 gazıdır. LPG'nin nedir arkadaşlar biliyor musun? Bütan gazıdır. Bütan, o da %70 bütan gazı. O da C4H10 diye yazılır arkadaşlar. Dolayısıyla bu da yanlış olmuş oldu. Benden doğru istediği için doğru cevabım A seçeneği demiş ol. Altıncı soruma geldiğimde suyun hal değiştirebilme özelliğinin günlük yaşantımıza sağladığı avantajlardan biri de su donduğunda hacminin büyümesidir. Arkadaşlar biliriz, su boşluklu bir yapıya gelir ve hacmi büyür. Dolayısıyla sıvısının üzerinde yüzer. Yani suya özel olarak belli bir sıcaklıkta arkadaşlar, sıcaklığa kadar katı, yani buz üstte kalır. Buz olsun bu. Sıvı kısım altta kalır. Normalde katının dibe çökmesi lazım. Daha yoğun olması lazım ama suda böyle istisna bir durum var.
Su altında yaşayan canlılar uygun koşullarda yaşamalarını devam ettirirler. Evet arkadaşlar, dipten donsaydı suda canlılık olmazdı. Yani dolayısıyla burada canlıların hayatını suyun altında devam ettirebilmelerinin sebeplerinden biri de sıvının yani suyun katısının üstten donmaya başlamasıdır. Arkadaşlar gemilerin suda yüzmesiyle hiçbir alakası yok. O katının suyun üzerinde yüzme olayıdır. Yani bir demirin orada bir mühendislik olayı, fiziksel bir olay yani. Kışın denizler akarsulara göre daha geç donar. Arkadaşlar bu geç donmasının sebebi denizlerin tuzlu olması lazım. Tuzlu yani. Tuzlu su olduğundan dolayı biz suya tuz eklersek donma noktası düşüyor arkadaşlar. Dolayısıyla 0 santigrat derecede donacak su eksi 10 derecede donduğunda denizler daha geç donmuş oluyor. Dolayısıyla bununla hiçbir alakası yok. Doğru cevabım da ne olmuş oldu? A seçeneği yalnız bir olmuş oldu. Geldim 7. soruya. Havadaki gazlarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi kuru havanın sıkıştırılıp tekrar buharlaştırılmasıyla ayrımsal damıtma ile ayrışırlar arkadaşlar. Havadaki azot, oksijen, bak azotun kaynama noktası eksi 196 santigrat derece. Oksijenin kaynama noktası eksi 183 santigrat derece. Şimdi sen bunu sıvılaştırdığında havadaki işte karbondioksit falan mesela sıcaklığı birden düşürmen lazım. Sıcaklığı düşürdün, bir de basıncı verdin bunlara. Atmosfer basıncının 200 katı kadar basınç arkadaşlar. Gazlar yüksek basınç ve düşük sıcaklıkta sıvılaşır. Dolayısıyla bu karbondioksit katı mesela havadaki su katı, diğer gazların hepsi katı olur ve süzülür. Kalan kısımda burada azot ve oksijen sıvı hale geçer. Ben bu sıvıyı da ısı verdiğimde, yani kaynatmaya başladığımda kaynama noktası daha düşük olan, mesela havayı eksi 200 santigrat dereceye getirdik biz sıcaklığı, yani sıcaklığı düşürdük arkadaşlar. Bunlar sıvı hale geçti. Ben bunu ısıtmaya başlarsam eksi 196'da azot buhar haline geçer arkadaşlar. Biz bu olaya damıtma deriz. Yani havadan azot buhar halde ayrılır, oksijen sıvı halde dipte kalır. Dolayısıyla bu doğru olmuş oldu. Hacimce yüzdesi en fazla olan azottur arkadaşlar. Havada %78 azot vardır, bunu biliyorsun. Hacimce yüzde en fazla bundadır. Endüstride önemli yer tutar. Tabii ki de önemli bir yer tutar arkadaşlar. Çünkü azot elde etmek istiyorsan ham madde kaynağın hava olmuş oluyor. Dolayısıyla benden de doğrular istediği için doğru cevabım E seçeneği demiş oldum. Geldim 8. soruma. Azot gazı ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar endüstride havanın sıvılaştırılıp tekrar buharlaştırılması, yani ayrımsal damıtma ile elde edilir diyor. Bir önceki soruma hemen açıp bakar mısın? Nasıl elde edildiğini anlattım. Yani bu doğrudur arkadaşlar, değil mi? Düşürdüğümüzde biz azotun dedik kaynama noktası eksi 196, oksijenin kaynama noktası, havada bir de oksijen var en fazla, kaynama noktası eksi 183 dedik. Dolayısıyla biz bunları soğuttuğumuzda sıvılaşır bunlar. Eksi 200 santigrat dereceye getirdik. Sıcaklığı arttırdığımızda ilk önce azot buharlaşacak. Ben de bunu sıvı hale getirdiğimde sıvı azotu elde etmiş olacağım, doğrudur.
Soğutucu olarak, sıvısı soğutucu olarak kullanılır diyor. Arkadaşlar hani bu nitrojen böyle dumanlar çıkıyor. Yemekteyiz de falan görüyorsun. Azot sıvısıdır o. Yani azotun sıvısı eksi 196 santigrat derecede bu sıvı hale geçtiğinden dolayı. Yani eksi 196 derecede sıvı haldeyse bu soğutucu olarak kullanılır arkadaşlar. Doğrudur. İnert bir gaz olduğundan sıvı patlayıcıların saklanmasında kullanılır. Arkadaşlar azot biliriz ki yani azotun yanması endotermik bir olaydır bak. NO2 oluşturması. Bunun için dışarıdan ısı vermek lazım. Normalde yanma olayları kendi kendine olur. Ama havadaki azotla oksijen kendi kendine yanmaz. Bundan dolayı inerttir. Bundan dolayı da sıvı patlayıcıların saklanmasında kullanılır. Doğrudur arkadaşlar. Benden doğrular istediği için doğru cevabım E seçeneği 1, 2 ve 3 demiş ol. Geldim 9. soruma. Deodorantlarla ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır demiş. Bak, itici gazlar neydi? Bir deodorant şişesi şöyle çizeyim sana arkadaşım. Hemen şöyle bir şişe. Tam deodorant şişesi. Bunun ucunda böyle pıs pıs yaptığımız yer vardı değil mi? Böyle havaya püskürtüyorduk böyle pıs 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 diye. Şimdi normalde bir bileşen var, tamam mı? Deodorant oluşturan bir bileşen. Bir de itici gaz var. Bu itici gaz. Ben burada basınç uyguluyorum. Sıkışıyor gaz. Ben basıncı kaldırdığımda buradaki sıvıyı ne yapıyor? Havaya püskürtmeye yarıyordu. Dolayısıyla itici gaz olarak itici gazlar kullanılarak yapılır bunlar. Doğrudur. Çalışma prensibi maddelerin basınç altında hal değiştirme özelliğine dayanır. Evet, burada itici gazım sıvı haldeyken ben burada basıncı kaldırdığımda birden deodorantın etken maddesiyle birlikte ortama yayılıyor arkadaşlar. Doğrudur. Saf maddelerdir. Tabii ki de değildir. İçerisinde bir sürü karışım vardır. Yanlışı sorduğundan dolayı doğru cevabım C seçeneği demiş oldum. Geldim 10. soruma. LNG ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar likit, sıvılaştırılmış yani, natural yani doğal gaz. Doğal gaz deyince sıvılaştırılmış hali tabii. Senin aklına %90 metan gazı gelecek arkadaşlar. CH4 yani metan gazı gelecek. Yanıcı mıdır? Evet, bunlar yakıt olarak kullanılıyor arkadaşlar. Yanıcıdır. Doğalgazın boru hatları ile taşınamadığı bölgelere sıvılaştırılarak taşınmasını sağlar. Sıvılaştırılmasının sebebi bu arkadaşlar. Bir gazı sıvılaştırıldığımızda hacmi 200 kat daha küçülebiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar biz bunu sıvılaştırarak boru hatlarının gitmediği bölgelere taşıyabiliriz. Doğrudur. Ana bileşeni propandır diyor. Hayır, metandır arkadaşlar. Bu yanlış. %90 metan gazıdır. Doğru cevabım da 1 ve 2 yani D seçeneği olmuş oldu. Geldim 11. soruma. Maddenin plazma hali ile ilgili diyor sevgili kardeşim. İfadelerinden hangileri yanlıştır? Bak, doğada plazma hal görülmez diyor. Bu arkadaşlar tabii ki de yanlış olacak. Doğada plazma hali olmaz mı? Katı var. Isı verdim sıvı oldu, ısı verdim gaz oldu. Daha yüksek enerjili halde de plazmadır. Güneşteki, yıldızlardaki hal arkadaşlar. Çok yüksek sıcaklıklarda maddenin iyonize halidir. Yani yüklü hali, sodyum artı iyonu var diye yani madde biraz daha ısı verdiğimizde iyonlar iyon haline dönmüş oluyor.
Katı hale göre enerjisi düşüktür. Hayır arkadaşlar, enerji artar. Enerjisi en yüksek hali plazmadır. Öyle düşün yani. Bu da yanlış. Maddenin iyonize olmuş halidir. Yani madde mesela A maddesi plazma halindeyken A artı, A eksi, A artı bir sürü iyonlar bir arada bulunuyor arkadaşlar. Bu doğru olmuş olacak. Yanlış istediği için doğru cevabım C seçeneği 1 ve 2 demiş oldum. Geldim 12. soruma. Saf bir madde sıvı halden gaz haline geçtiğinde aşağıdaki özelliklerden hangisi değişmez demiş sevgili kardeşim. Şimdi saf bir suyu düşün. Sıvı halden gaz haline geçtiğinde arkadaşlar H2O gazı dışarıdan ısı alarak bunu yapacaktı. Bak H2O yine H2O, H2O yine H2O. Yani kimyasal bileşen değişmez. Enerjisi değişir çünkü dışarıdan ısı verdin. Yoğunluğu değişir çünkü sıvı haldeki D eşittir M bölü V oranıyla katı haldeki gaz haldeki aynı değil. Gaz halde daha çok hacim kaplayacağından dolayı yoğunluğu daha düşük olmuş oluyor. Düzensizlik eğilimi. Ya gaz hali daha düzensizdir arkadaşlar. Rastgele hareket eder. Sıvılar daha bir tık daha düzenlidir. Dolayısıyla bu da değişir. Tanecikler arasındaki çekim kuvveti. Önceden sıvılar birbirlerini daha çok çekiyorken gaz halinde daha az çekecektir. Bunların yenmesi lazım dedik arkadaşlar. Moleküller arasında hidrojen bağlarını düşün mesela. Dolayısıyla çekim kuvveti de değişir ama değişmeyen burada ne? A seçeneği kimyasal bileşimi demiş olduk ve bu dersimizdeki soru çözümünün de sonuna geldik sevgili kardeşim. O zaman ne yapalım? Hadi gel bakalım takvimde yerimizi işaretleyelim. Geldik bakalım 12. gün maddenin fiziksel halleriyle alakalı sorularımızı bitirdik sevgili kardeşim. Buraya da tikimizi atabiliriz. Artık ne kaldı geriye? Katılar kaldı arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde 13. gün katılar yani test 2'yi çözmüş olacağız seninle birlikte. O zaman ben burada kaldım. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar.